Süper kahraman ya da genel olarak fantastik filmlere on yıllar önce sinema sektöründe fazlasıyla ilginç bakılsa da artık bu tarz yapımlar sinemadan çıktığımızda bile bizlerin peşinde gelip hayatımızın bir parçası olmakta. Unutmamak gerekli ki bu listede sevdiğimiz ya da kaliteli bulduğumuz yapımları sıralamıyoruz. Unutamadığımız yapımları sıralıyoruz. Zira çok berbat bir filmi de unutamayabiliriz. Marvel'ın sinema dünyasındaki ilk göz ağrısı, ilk sevdiceği ve ilk doyamadığı film. Bu yapımı hiçbirimiz çıkar çıkmaz izlemedi ya da izleyemedik demem daha doğru. Oğlum çıktığında daha portakalda vitamindik dedirten bu yapım bin dokuz yüz kırk dörtte çıktığından ve siyah beyaz bir görüntüye sahip olmasından ötürü bizlerin beyninden çıkmıyor. Yani izlemediyseniz orasını bilemem ama çizgi roman filmlerine biraz ilginiz varsa bir an önce izleyin. Marvel sinema dünyasının bu filmi ortaya koyduktan sonra kırk yılı aşkın bir süre film çıkarmaması ve çıkardıklarında da filmin bir Kaptan Amerika gibi sürekli kullanılacak bir yanı olmaması kırk dört yapımlı bu filmi unutulmaz yapan diğer etken. Çünkü biliyoruz ki Steve karakterini Marvel ön plana atmaya hala devam ediyor. Marvel'ın bu tuttu, bu da tuttu, e bu da tuttu, o zaman bu niye tutmasın diyerek oluşturduğu, harbiden de başarıya ulaştığı bu eserin aklımızdan çıkmamasının ana sebebi sevdiğimiz karakterlerle donatılmış bir ekibin filmi olması. Yenilmezler filminden yıllar önce çıkan Fantastik Dörtlü filminde de sevilen bir ekip vardı. Fakat bu film kadar ne iyi pazarlanabilmişti ne de oyuncular kurgusal karakterlerle bağdaşmıştı. Bazı oyuncular yalnızca bir kere canlandırıp gelecek serilerden çekilmişti. Ama bu Yenilmezler filminde karşımıza çıkan birçok kahramanı zaten daha önceki filmlerden de görmüştük. Yani sinemada direkt ekip olarak karşımıza çıkmadılar. Bu da bu filmi unutulmaz kıldı. Zaten diğer Marvel filmlerine göre oldukça yüksek bir bütçe harcanıp takdiri hak eden bir hikayesi, efekti ve oyuncuları oluşu bu filmi aklımızdan çıkartmamakta. Marvel'ın belki de en sevilen ve en komik anti kahramanı olan Deadpool'un zaten parodi bir karakter olması onu ilginç bir şekilde samimi kılıyor. Marvel filmlerinin neredeyse hepsinde, yani en duygusalında bile ufak da olsa bir espri, inceden komik gönderme veya eğlenceli bir sahne yer alıyor. Ama bir filmin tamamının böyle olması, yani tamamen komik bir Marvel filmi olması onu unutamamak için büyük bir sebep. Bir de sanıyorum ki ağır küfürler içeren ilk çizgi roman filmi. Deadpool kendini o kadar benimsetti ki Deadpool'dan hoşlanmayan izleyiciler bile filmi unutamaz durumda.
Oh, sounds like your last Saturday night.
Zaten hızlıca unutulabilecek bir film olsaydı filmin ikincisini çekmeye başlamazlar ve en çok gişe yapan çizgi roman filmleri arasına girmezdi. Ah Marvel. Bu yapım belki de en sevdiğim beş Marvel filmi arasına girer. Bu film Kaptan Amerika başlığı altında onlarca süper güçlü elemanı aynı çatı altında toplayarak birçok hayranı kendine çekmeyi başardı.
Come on!
Özellikle bu filmde çizgi romanlardan alışık olunan fakat Marvel sinemasında nadir görünen bu iki süper kahramanın karşı karşıya gelmesi durumu bu filmi unutulmaz yaptı. Bir de karşı karşıya gelen iki karakteri de seviyoruz. Bizleri izlerken şekilden şekile soktuğu gibi ay kim kazanacak acaba gibi cümleler kurmaya zorlayan bu yapımı unutulmaz kılan bir diğer etkense yeni Spiderman ve o genç halasını bizlere oldukça iyi tanıtması. Zira kötü tanıtmış olsaydı Homecoming gişesini etkileyerek Marvel'ın kötü sonuç almasına neden olabilirdi ki gerçekten bu filmi unutmak çok zor. X Men ekibinin hayvanı, agresifi ve karizmatik karakteri Wolverine'in yer aldığı bu filmde Marvel çok farklı bir hikaye işleyerek duygusal yönünü ortaya koymak istedi ve kesinlikle başardı. Wolverine böyle işlenir be dememizi sağlayan bu yapımda baba kız ilişkisi de bir nebze ele alındı ve yapımda öyle olaylar gelişti ki sonlara doğru ağlamadan duramadık. Kuşkusuz ki bu film en duygusal Marvel filmi.
What the hell are you?
Aynı zamanda X Men filmlerinin olmazsa olmazı Charles'ın hastalanması ve kötürüm denilebilecek bir duruma düşmesi bu filmi duygusallaştıran diğer etken. Logan'ı gerçek anlamda bizlere tanıtan Hugh Jackman'ın bu filmle birlikte Wolverine kariyerine son vermesi ve son rolünü de inanılmaz tamamlaması ona olan saygıyı arttırdı ki bu filmi unutmak biz sinema izleyicilerine asla yakışmaz. Listelerden anında haberdar olmak için Hoşbeş'e abone olduğunuzdan emin olun ve YouTube algoritmasını alt üst etmek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.